Canlarım selam, 60 güne geometri kampımızın geldik bugün tamı tamına 40. günün ikinci videosuna. Bugün arkadaşlar çemberde uzunluğun ikinci dersindeyiz. Sadece size tek bir özellik ve bu özellikle alakalı sorulardan bahsedeceğim. Bir teğet özelliği var. Çok önemli bir özelliktir. ösym de bununla ilgili soru sormayı açıkçası çok sever. Bu özellikten size bahsedeceğim ve sorularını dilim döndüğünce sizlere çözmeye çalışacağım. Çok güzel, hem benzerlikle alakalı, hem dik üçgenle alakalı, hem özel üçgenlerle alakalı, hem kare dikdörtgenle alakalı güzel dörtgenlerle de alakalı güzel uygulamalarımız var. 60 Günde Geometri Kampı video ders kitabımız bize geometriyi öğretecek olan kitap. 240 sayfasını 3'te 2'sini devirdik. Kamp o kadar tutarlı gidiyor ki bugün kitabın 3'te 2'si bitti, kampın da 3'te 2'si bitti. Yani 40. günü bitirdiğimiz takdirde 3'te 2'sini de bitirmiş oluyoruz. Yani bu bize şunu gösteriyor. Çok güzel bölmüşüz, çok güzel planlamışız. Planımız dahilinde gayet güzel, ayaklarımız yere tam ve sağlam basa basa emin adımlarla ilerliyoruz. Hiç merak etmeyin canlarım. Şimdi bugün 40. gün çemberde uzunluk ikinci video sayfa 240 ve 241'i sizlerle işleyeceğiz ve bitireceğiz canlarım. Hazırsanız, kendinizi iyi hissediyorsanız, motiveyseniz, birazdan göreceğiniz sorulara gözünüz kesiyorsa, ki ben kestiğini düşünüyorum. Güzel, yani çok zor olmayan ama ya arada zor sorularda konuşacağız tabii ki ama genel anlamda böyle tatlı bir video olacak, keyifli bir video olacak diye umut ediyorum, düşünüyorum. Ve ben gözlüğümü temizlerken isterseniz derse de yavaş yavaş geçelim. Hadi gel. Yalnız gözlüksüz sıfırım artık ya. 2020 yılındaki videolarıma bakın, gözlüksüz çekiyordum videoları ve çok uzaktan çekiyordum. O zaman böyle çok uzaktan değil de yani bu kadar, şu anda önümde 32 inç iki tane ekran var. O zaman 24 inç ekranlarla çekiyordum, iki tane ekranla ve uzaktı, ona rağmen görebiliyordum. Şu an mümkün değil. Yani şu anda karşımda, şu an sizin ekranda gördüğünüz hiçbir şey okuyamıyorum. Hiçbir şey. Gözüm kıssam da okuyamıyorum. Yani özetle gözüm bozulmuş arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Gözümü çizdirsem mi acaba? Evet, hadi bakalım. Hiç iplemediniz beni değil mi? <laughs> Ya hadi hocam derse geç, ne gözü ya falan diye. Bu arada elime krem sürdüm. Neutrogena'nın bir kremi ve elimi şu anda şey böyle elimi balık yağına daldırmışım gibi bir hissiyat verdim. Ama bir yandan da iyiymiş. Şu an var ya, elim böyle şey bebek poposu gibi oldu. Yumuşacık oldu. Evet, birinci soruyla başlamadan önce özelliğimize değinelim. Şöyle yakınlaştıralım. Arkadaşlar, çemberin dışındaki bir noktadan çembere çizilen teğet uzunlukları birbirine eşittir. Teğet olduğu noktalardan itibaren tabii ki. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bunlar teğetler ya. Şu teğet olduğu noktalardan bir tanesine T1 diyelim. Teğet olduğu noktalardan diğerinde de T2 diyelim. Şuraya da M noktası diyelim. Yani demek istediğim şey arkadaşlar, M T1 uzunluğuyla MT2 uzunluğu birbirine eşittir. Bunun ispatını yapayım size. Çok basit bir ispatı var. Hatta iki tane ispatı var. Bu T1 ile T2'yi birleştirdiğiniz zaman arkadaşlar, eğer şu açıya alfa derseniz bu alfa açısı bir teğet kiriş açı olur. Dolayısıyla şu gördüğü yay uzunluğunun ölçüsü 2 alfa olur. Şuradaki de bir teğet kiriş açıdır ve 2 alfalık yayı görür. O zaman alfa olması gerekir. İkizkenar bir üçgen çıkar. O yüzden MT1 uzunluğuyla MT2 uzunluğu birbirine eşit çıkar. Başka bir ispat da deltoid'den gel. Deltoid'den ispatı da şu şekilde arkadaşlar. Bir tane merkez belirliyorsunuz. Bakın merkezden teğete indirdiğim dik, merkezden teğete indirdiğim dik. Doğru mu? Yani şurası 90 derece, şurası 90 derece. Bu bir deltoid. Bunun bir deltoid oluşturduğunu zaten çemberde uzunluğun ilk dersinde de söylemiştim. Açıda da söylemiştim arkadaşlar. Dolayısıyla şununla şu birbirine eşit. MT1 ile MT2 de deltoid özelliğinden dolayı birbirine eşit. Hatta ve hatta ben şununla şunu birleştirirsem bunun da açıortay olduğunu söyleyebilirim. Yine deltoid özelliğinden. Açıortaydır. Ya da şeyden söyleriz. Burasının dik olduğunu biliyoruz. İkizkenardan indirilen dikme iki parçaya böler falan fıstık. Tamam canlarım. Çemberin dışındaki bir noktadan 2T çizilir. Çizilen teğet doğruları birbirine eşittir. Çizilen teğet doğrularının uzunlukları birbirine eşittir. 19 ile başlıyorum. Arkadaşlar AB x artı 6'ymış. AC'de 2x eksi 2'ymiş. Teğet uzunlukları birbirine eşit. Yani 2x eksi 2'nin x artı 6'ya eşit olması lazım. Buradan x eşittir 8 çıkar. Temiz bir çözüm oldu. Yalnız soru bize x'i sormuyor. AB'yi soruyor. 8 artı 4'ten 8 artı 6'dan cevabımız 14 olarak hesaplanmış olacak. Geldim buraya. ABC üçgeninin iç teğet çemberi verilmiştir. 2 birim 3 birim çemberin yarıçapı. İç teğet çemberi demek buradaki noktaların şunun, şunun ve D noktasının teğet olduğunu söylemeye çalışıyor. Yine çok zor olmayan bir çözümü var. Merkezden teğetlere diklerimi gönderiyorum. Burası 90 derece. Burası da 90 derece. Yarıçap, yarıçap. O zaman R ise R, R ise R. Çünkü diklik olduğu için burada paralellik var. Aynı şekilde burada da paralellik var. Yani burada bir kare oluşuyor. Şimdi 2 birimse burası da 2 birim. Çünkü dışarıdan çizilen teğet uzunlukları eşit. Bak bununla bu birbirine eşit. Bununla da bu birbirine eşit. 3 ise burası da 3 birim. O zaman arkadaşlar dikkat edin. Bir kenarı 2 artı R olan, diğer kenarı 3 artı R olan, bir kenarı da 5 olan bir dik üçgen. 3, 4, 5'e benzetmeye çalışalım. Bura 5. R yerine 1 yazarsam, yazdığım zaman bura 3 olur. R yerine 1 yazdığım zaman da bura 4 olur. Yani 3, 4, 5 üçgeni elde edilmiş olur. O zaman çemberimizin yarıçapı R 1 birim olarak hesaplanmış olacak. Tamam mı?
Güzel. Şimdi devam ediyorum. Şöyle yukarıya çıktım. Şekilde ABC üçgeninin iç teğet çemberi verilmiştir. AB 5 birim, AC 6 birim, BC 7 birim, S o zaman BD kaç birimdir diye soruyor soru bize. Şimdi bakın arkadaşlar, bu böyle tık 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 bulmaca gibi gider. X'e 7 eksi x demem gerekiyor. Çünkü BC'nin tamamı 7. 7 eksi x'e buraya da 7 eksi x demem gerekiyor. Çünkü dışarıdan çizilen bir noktadan ki teğet uzunlukları eşit. Burası x ise buranın da x olması lazım. Çünkü buradan da teğet çizilmiş. AB'nin tamamı 5 birimdi. O zaman şuraya 5 eksi x kalır. Burası 5 eksi x ise A'dan çizilen teğet olduğu için bununla bu da birbirine eşittir. Burası da 5 eksi x'tir. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar şurada bir AC uzunluğu var. Bu AC uzunluğu kaçtır? Bu AC uzunluğu 12 eksi 2x'tir. Ve soru bize bu 12 eksi 2x'i 6 olarak vermiş. Buradan 2x eşittir 6'dan x eşittir 3 gelir. X eşittir 3 ise BD'yi soruyor. BD zaten x'ti, cevabı 3 olarak bulmuş oluruz. Bu özellik çok önemlidir. ÖSYM bununla ilgili AYT'de soru sorar arkadaşlar. Sorar. Ben söyleyeyim yani. Şimdi ikinci soruyla devam ediyorum. Şekilde A merkezli daire dilimiyle bu dilime içten teğet olan O merkezli bir birim yarıçaplı daire verilmiştir. Buna göre AB uzunluğu kaçtır diye soruyor. Şimdi A bu daire diliminin, pizza diliminin merkezi. Burada bir de içten bir teğet var. <clears throat> Yani bu daire diliminin içerisinde bir teğet çember var. Şimdi dik göndereceğim. Yani başka aklıma bir şey gelmiyor yani. Buradan diki attım. 90 derece. A merkezli daire dilimi O merkezli bir birim yarıçaplı daire. O zaman burası kaç? 1. Şimdi şöyle yapıyorum hemen. Bakın dışarıdan iki tane T çizilmiş. O zaman deltoidi gör. Burası da bir birim. O zaman şuradan çektiğim zaman ne yapar? Açıortay bölmek zorunda kalır. 30, 60, 90. 30'un karşısı 1 ise 90'ın karşısı 2 olur. Abicim şuradan uzattığım zaman bu da yarıçap, bu da 1 olur. Demek ki 2 artı 1'den bak şu uzunluk 2 birim. Şu uzunlukta 1 birim, toplamda A'dan şuraya kadar 3 birim. O zaman AB de 3 birim. Niye AB de 3 birim? Çünkü 2 tane kırmızı da ne? Yarıçap. Dolayısıyla cevabımız ne çıktı? 3 çıktı. Tamam mı? Geldim buraya. Şekilde D noktasında birbirine teğet, CD ve DE çaplı yarım çemberler verilmiştir. Diklikler verilmiş, 7 birim ve 5 birim verilmiş. X kaçtır diye soruyor. Birbirine teğet iki tane çember varsa ortak teğeti her zaman çizin demiştik. Ortak teğeti çizdim ve arkadaşlar ortak teğet buralarda teğet olduğundan dolayı burası 90 derece. 90 derece ise aslında bak 90, 90, 90 burası tam orta taban, orta nokta. Dolayısıyla bu Ne diyelim buraya mesela? Y diyelim. Bu Y uzunluğu, şuraya Y diyelim. Y uzunluğu ne olacaktır arkadaşlar? 7 artı 5'in yarısı olacaktır. Yani 12 bölü 2'den 6. Burası 6. Şimdi bu teğet, bu da teğet eşit. Bu teğet, bu da teğet eşit. 6 ise burada 6, burada 6. 6 artı 6'dan x uzunluğunun 12 birim olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Geldim 24. soruya. Vallahi yılan gibi gidiyor bu video. Ha, yılan gibi gidiyor vallahi. 24'te diyor ki O noktası, bak güzel soru. O noktası ABC üçgeninin dış teğet çemberinin merkezidir. Buna göre ABC üçgeninin çevresi kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada o dış teğet çemberi, merkezi O olan dış teğet çemberi çizmek lazım. Şu şekilde çizip göstermek lazım şöyle bak. Dış teğet çemberin merkezi, hatta şöyle şuraya da teğet olduğunu gösterelim. Hatta şöyle dik gelmiş ya. Demek ki teğete dik gelmiş. Merkezden dik geldiyse oranın teğet olması lazım. Şurayı şöyle demek ki biraz daha büyütelim şöyle. Tamam. Sanırım yani birazcık oldu. Böyle biraz elipse benzedi ama önemli olan zaten şuradaki teğeti görmek. Şöyle biraz şu tarafa yanaştıralım. Gel yavrum gel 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 sen şöyle. Tamam. Oldu gibi sanki. Ne diyorsunuz? Yani fena olmadı. Şimdi peki ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Şimdi şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bunu şöyle uzattığımız zaman teğetten geçecek. Çünkü dış teğet çemberin merkezi diyor. Aynı şekilde şurası da teğet. Şimdi arkadaşlar BD'nin 10 olduğunu vermiş. Şimdi ben şu CD'ye x diyerek başlıyorum. Şimdi C dışarıdan çizilen bir teğet değil mi? CD. O zaman şurası x ise şurasının da x olması lazım. Şimdi BD'nin tamamı 10'du. O zaman buraya 10 eksi x kalır. Burası 10 eksi x arkadaşlar. Şöyle diyebilirim bakın. Ben buraya y dersem buranın da y olması lazım. Buraya y dedim, buraya da y dedim. Şimdi şuraya dikkatli izleyin. Şimdi bu BD'nin tamamı 10 sa şuranın tamamının da 10 olması lazım. Çünkü sonuçta dıştan çizilen teğet B noktasından. Dolayısıyla buranın tamamı 10, buranın tamamı 10 sa y ise buraya da ne kalacak? 10 eksi y kalacak. Demek ki artık buradaki üçgenin çevresini hesaplayabilirim. Hesapladığım zaman ne olur? 10 eksi y, y daha 10. 10 eksi x, x daha 10. 10 artı 10'dan buranın çevresi 20 birim olarak hesaplanmış olacak. Tabi burada dış teğet çemberi çizmeden sorunun çözümünü göremezsiniz. Şekildeki çemberlerin AB ve CD ortak teğet doğruları çizilmiştir. AB 7 birim olduğuna göre MRT üçgeninin çevresi. Şimdi bir kere arkadaşlar şuradaki mesafe ile şuradaki mesafenin eşitliğinden bahsedeceğiz. Daha doğrusu orayı böyle biraz sanki eksik çizdim. Tam teğet noktası, teğet noktası, teğet noktası ve de teğet noktası diyelim. Bu teğet noktaları arasındaki uzunluk eşittir birbirine. Peki hocam bunu nasıl söyleyebiliyorsunuz? Şimdi şöyle göstereyim size. Şunu şöyle uzattım. Tamam mı? <clears throat> Bunu da böyle uzattım. Yani bunların biraz kötü çizeceğim ama yani Şöyle uzadığını, bunun da böyle uzadığını, şöyle üçgen oluşturduğunu düşünün, tamam mı? Yani biraz ben gösterebilmek için böyle kırık uzattım. Doğrusal uzayıyor normalde. Sonuçta şöyle değil mi arkadaşlar? Sonuçta buradan çizilen bir teğet şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit. Buradaki uzunlukla buradaki uzunluk da birbirine eşit olduğuna göre demek ki buradaki uzunlukla buradaki uzunluk da birbirine eşit. Bir daha göstereyim. Şimdi en dıştakine göre bakın. En dıştakine göre şu arkadaşla, tamam mı? Şuradaki arkadaş birbirine eşit. En dıştakine göre. Burada hemfikiriz. Sonra içtekine göre şu arkadaşla şu arkadaş da birbirine eşit. O zaman mecburen şu arkadaşla şu arkadaş da birbirine eşit olur. Oradaki eşitliği buradan söylüyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Peki. Şimdi ben şuraya A diyeyim. Şuraya da B diyeyim. Tamam mı? O zaman bura A ise burası da A. Bura B ise burası da B. Tamam, burası A, burası B. Sonra buraya şuraya C diyeyim. C ise şurası da D, C. Şuraya da D diyeyim. D ise burası da D. Şuraya da K diyeyim arkadaşlar. Şimdi ben biliyorum ki D artı K artı C eşittir A artı B'ye. O da eşittir 10'a. Şimdi o zaman şöyle diyebilir miyim arkadaşlar? A artı B ne 10'u ya? 7'ymiş. Ben onu nereden uydurdum ya? 7'ymiş orası. Eşittir 7'ye. Öyle demiş soru. AB 7 demiş. Burası 7 demiş. O zaman burası da 7. Zaten çevreye bakarsanız üçgenin çevresi bir şurası A artı B, o 7 zaten. Bir de D artı K artı C. O da 7. 7 artı 7'den çevremiz 14 birim olarak hesaplanmış olacak. Gayet güzel. 26 ile devam ediyorum. Şekilde O merkezi çembere FD, BA ve BC, EA ve C noktalarında teğettir. AB kaçtır diye soruyor. Şimdi ED A'ymış arkadaşlar. Şurası A'ymış. Dışarıdan çizilen teğet olduğu için A ise burası da A olacak. 2A artı 1 ise şurası da 2A artı 1 olacak. Şimdi bakın B'ye dışarıdan çizilmiş, B'den çizilmiş teğet bu uzunlukla şuradaki uzunluk eşit olmalı. AB uzunluğu kaç oluyor? 2A artı 5. 2A artı 5 eşit olmalı B'den C'ye kadar. Yani A artı 6'ya. Bu buraya, bu buraya geçerse A kaç çıkar? 1 çıkar. Bize A'yı mı soruyor? AB'yi soruyor. AB 2 artı 5'ti. A yerine 1 yazarsam 2 artı 5'ten sorumuzun cevabı 7 olarak bulunmuş olacaktır. Geldim 27. soruya. 27. Bak 27 güzel. 28 ile 29 da çok tatlı sorular. Özellikle 28 çok iyi. Şekilde ABC üçgeni içerisine BD ve DE çaplı iki yarım çember çizilmiştir. X kaçtır diye soruyor. Hemen bir tane merkez belirliyorum. Bu merkezimi belirledim. Merkezden bir bu teğete dik gönderiyorum. Burası 90 derece. Merkez olduğuna göre burası 4, burası 4 yarıçaptan dolayı. Bu da yarıçap sonuçta. Buraya O dersem OF de yarıçap, o da 4. Buralar tamam. Şimdi bakın burası X ise burası da X. Çünkü dışarıdan çizilen bir teğet söz konusu sonuçta. O da tamam. Problem yok. Şimdi Şöyle bir şey yapalım bakın. Aynı şeyi burada da yapalım. Burası merkez olsun. Burası 1, burası 1. Buradan şuraya bir tane dik göndereyim şöyle. Teğet. Burası da 1. Şimdi şunu söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Bakın. Burada bir tane paralellik var. Paralelin bir tanesi 1, paralelin diğeri 4. Tamam mı? O zaman şöyle diyebilir miyiz bakın. Şuradaki mesafeye ne diyelim? Şuradaki mesafeye, şuraya kadar olan mesafeye y diyelim. X'imiz var, y diyelim. O zaman y'nin dikliğe kadar olan, yani y'nin y artı 1 burada, 4 de burada 5'e oranı. Y'nin y artı 5'e oranı eşittir. Nedir? 1'in 4'e oranı. 1 bölü 4. Buradan y'yi bulabiliriz. İçler dışlar yaparsam 4y eşittir y artı 5 gelir. Buradan 3 tane y eşittir 5 gelir. Buradan da y eşittir 5 bölü 3 gelir. Tamam mı? Hatta şu küçük uzunlukta 2 bölü 3 olur. Burası 1 olduğu için 1 artı 2 bölü 3. 5 bölü 3 olduğu için. Ama şu anda ona gerek var mı? Çok zannetmiyorum. Şimdi x'i bulmaya çalışacağım. X'i nasıl bulacağım? Ona bir bakayım. Benzer üçgenlerden gideceğim sanırım. Şimdi şurayı bir sileyim. Şu y'yi bir sileyim. Şuraya kadarki mesafenin zaten y olduğunu biliyorsunuz. Kırmızıyla şöyle ok göstereyim. 5 bölü 3 o mesafe. Şimdi bakın bu şuradaki küçük açıya alfa dedim. Şuradaki küçük açıya beta dedim. 90 alfa beta. O zaman alfa burası alfa, burası 90. Burası niye 90? Çünkü teğete gelmiş. Bunu şöyle tamamlarsanız teğet inmiş dik dolayısıyla. Burası 90. 90 alfa. Şuranın ne olması lazım? Beta olması lazım. Şimdi büyük üçgenle küçük üçgen arasında benzerlik yapacağım. Şimdi küçük üçgende alfanın karşısı 1'i görüyor. Büyük üçgende alfanın karşısı x'i görüyor. 1 bölü x eşittir. Şimdi beta'nın karşısından gidelim. Beta'nın karşısı büyük üçgende biliniyor, küçük üçgende bilinmiyor. Biz hemen bulalım beta'nın karşısını. Bak orada şöyle bir dik üçgen var. Şöyle bir dik üçgen var. Burası 90 derece. O küçük tarafa bakıyorum. Hatta bak burası alfa, burası beta, burası 1 birim, şurası 5 bölü 3. Ben beta'nın karşısını arıyorum. Şimdi bak 3 ile genişleteyim 3 olsun. 5 bölü 3'ü 3 ile genişleteyim 5. 3, 4, 5 üçgeni. 4 burası ama 3 ile genişlettiğim için tekrar 3'e böldüm 4 bölü 3. Şurası 4 bölü 3. O zaman beta'nın karşısı olan 4 bölü 3'ün büyük üçgende beta'nın karşısı 4 bölü 3'e bir de ne ekleyeceğiz? Şuraya ekleyeceğiz. Yok. Beta'nın karşısı şuranın tamamı. Şuranın tamamı. Onun 4 bölü 3 ile alakası yok. BC'nin tamamı beta'nın karşısı büyük üçgende. 8, 9. 9'a bir de 5 bölü 3 ekleyeceğiz. Şurası 5 bölü 3 ya. 9 artı 5 bölü 3 ne yapar? 27, 32 bölü 3. Burası da 32 bölü 3 yapar. 3'ler birbirini götürür. Takla attırırsam x eşittir 32 bölü 4'ten 8 yapacaktır. Çok güzel bir soru gerçekten. Yani çok tatlı bir soru. Bu soru yıldızı hak ediyor. 28 de hak ediyor.
Şekilde ABC dik üçgeni ile O merkezli daire parçası verilmiştir. Teğet noktaları verilmiş. 14, 6, 9, x kaçtır? Şimdi şurası merkez. Tamam. Şimdi merkezden bir tane teğet buradan. Lan o nasıl gönderdim? Bir teğet buradan indirelim. Bir tane de buradan indirelim. Tamam mı? Şöyle bir tane de şuradan indirelim. Sanırım burada bir kare oluşur. Niye? Çünkü 90 derece. Burası R, burası R. Burası da R, burası da R. 90'lardan dolayı. Çünkü şurası da 90. Burada bir tane kare oluştu mu? Oluştu. Tamam. Şimdi şöyle diyebilir miyiz arkadaşlar? Bakın burası 6 ise zaten burası 6. R demeye gerek yok. Yarıçapın 6 olduğu zaten ortaya çıkmış oldu. Şimdi 6 ise teğetten dolayı 6. Burada problem yok. Şimdi nasıl yapalım? Şimdi bakın şöyle yapalım. Bak çok güzel bir çözüm yapacağım size şimdi. Şunları çekeyim şöyle. Şunları çekeyim. Şimdi birincisi şu kırmızıyla çizdiğim üçgenin bana alanını söyler misiniz? Şöyle. Şimdi burası 6. Tabanı 6 birim, yüksekliği tabanı 20, yüksekliği 6. 6 çarpı 20 bölü 2 artı. Tamam, onu söylediniz. Şimdi bana şuradaki üçgenin alanını söyler misiniz? Tabanı 15 birim. 15 çarpı yüksekliği yine 6. 6 bölü 2 artı. Tamam. Şimdi bana maviyle çizdiğim şu üçgenin alanını söyler misiniz? Tabanı kaç birim? Tabanı belli değil, BC, ama bak bura 20, bura 15, 15, 20, 25 üçgeni dik olduğu için. Yani tabanı 25. Yüksekliğinin x olduğunu biliyorum. Bölü 2. Arkadaşlar bu 3 tane alanın toplamı aslında bütün büyük üçgenin alanını vermez mi? Yani 20 çarpı 20, 15 bölü 2. 20 çarpı 15 bölü 2'ye eşit olacak. 20 çarpı 15 bölü 2'ye. Buradan bulacağız işte x'i. İkiler zaten birbirini götürüyor. 120 artı 90 artı 25 tane x eşittir 300. Şimdi şurası kaç yaptı? 210 yaptı. Karşı tarafa attığım zaman 25x eşittir 90 yaptı. Buradan x eşittir 25, 90 bölü 25. 5'e bölersem 90'ı 5'e böldüm 18, 25'i 5'e böldüm 5, 18 bölü 5 olarak cevabımız bulunmuş olacaktır. Çok güzel bir soru bu da. 29'la kapanışı yapıyorum arkadaşlar. 29. Yani bugünün kapanışını aslında. Şekilde ABC dik üçgeni ile DE çaplı yarım çember veriliyor. F ve K teğet noktalarmış. 4 birim 8 birim DE kaç imiş? Deveyi yardan uçuran bir tutam ot imiş. Hadi bakalım. Şimdi merkez belirliyorum bir tane. Buradaki 90 derece bana bir kare oluşturtacak gibi geliyor sanki. Bir buradan çektim. Bir de buradan çektim. Bu dik teğete geldiği için bu da dik. Burası R'ymiş. Burası da R'ymiş. Burası R'ymiş. Burası da R'ymiş. Tamam. Şimdi bak AB 4 birimdir. R ise şuraya 4 eksi R kalır. Tamam mı?
Bu bir. Sonra AC 8'miş. R ise şuraya 8 eksi R kalır. O da tamam. Sonra şöyle diyebiliriz bak. 90 buraya alfa, buraya beta. 90 alfa, şuradaki açıya da beta diyebilirim. Sonra benzerlikten soru çözülebilir mi? Sanki çözülebilir gibi duruyor sanki. Küçük üçgende alfanın karşısı R, büyük üçgende alfanın karşısı 4. R bölü 4 eşit olmalı. Küçük üçgende beta'nın karşısı 8 eksi R, büyük üçgende beta'nın karşısı tamamı 8. Şunlar zaten sadeleşir, 2 kalır. İçler dışlar yaparsam 2R eşittir 8 eksi R olur. Buradan 8 eşittir 3R olur. R de buradan 8 bölü 3 olur. DE soruluyor bize. DE dediğimiz yer arkadaşlar çap. Biz neyi bulduk? Yarı çapı. O zaman bunu 2 ile çarparsak 16 bölü 3 bizim DE uzunluğu, yani çap uzunluğumuz olmuş olacak dedik ve bugünün çemberde uzunluk ikinci videosunu da bitirmiş olduk. Şimdi çok güzel sorular konuştuk. Bir kere 28 muazzam bir soruydu. 27 çok güzel bir soruydu. Şuradaki 24 dış teğet çember çok güzel bir soruydu. Şuradaki 20 çok güzel bir soruydu. Çok beğendim. Kaç tane soru işaretlettim? 1, 2, 3, 4 tane. 4 soruyu böyle hatim ediyorsunuz arkadaşlar. İçinden geçiyorsunuz. 4 tane soru yarın sabah sınava girseniz ve karşınıza çıksa hiç teklemeden yapacak kadar iyi bilmenizi istiyorum o soruları. Şimdi biz aslında sağlam bir uzunluk yaptık. Nereleri yapmadık biliyor musunuz? Nereleri yapmadık, nereleri yaptık, nereleri yapmadık ki falan. Şimdi arkadaşlar dörtgen özellikleriyle ilgili şeyleri yapmadık. Çemberin birbirine göre durumlar... Bak, teğetler dörtgeni yapmadık. Çemberin birbirine göre durumlarını yapmadık. Çemberde uzunlukla alakalı çapı gören çevre açıyla ilgili uygulamaları yapmadık. Ve çemberde benzerlikle ilgili uygulamaları yapmadık. Buraya kadar yaptığımız şeyler aslında uzunlukla ilgili bayağı bir şeydi. Dolayısıyla hangi soru bankasını takip ediyorsanız edin. Eğer zaten kazanım sıralı gidiyorsa belli bir yere kadar, teğetler dörtgenine kadar olan kısmı şu an sizlere işlemiş oldum. Artık çemberde uzunluğun yarısını çözecek kadar bilgiye sahipsiniz. Lütfen minimum 2 test olmak üzere takip ettiğiniz soru bankasından ödevlerinizi yapın, bitirin. Biz sonra arkadaşlar 3. çemberde uzunluğun 3. videosu 41. günün 1. videosundan itibaren çemberde uzunluğa devam edeceğiz. 41. gün 2 video daha sürecek. Çemberde uzunluk 3 ve 4 ile beraber 41. günün sonunda çemberde uzunluğu bitirip 42. gün daireye geçiyoruz. Daireyi de bitireceğiz 42. gün. 43. günde <clears throat> Aficionado testini bitireceğiz. Sonra 44. gün itibariyle çember daire konusu ünitesi bitmiş ve katı cisimlere geçmiş olacağız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Öptüm sizi.